Arkadaşlar şu anda balığım doğum yapmış. Lütfen maşallah demeyi unutmayın. Arkadaşlar bir de çok garip bir olay var. Kafası birleşik yavru var. Evet arkadaşlar, yavruyu görüyorsunuz. Yavru birleşik, bu ölür arkadaşlar. Bayağı bir yavru var. Karanlığa koymuştum. Size göstermek için şu anda açtım. Dediğim yöntemi yaptım. Anlattığım yöntemle bir ses üretiminde. Onu da izlemeyi unutmayın. Görüyorsunuz, güzel yavru aldık. Bir 20-30 tane vardı şu anda. Daha doğuracak. Anacın karnı dolu. Daha. Şöyle gösterelim. Doğurma anında çekebilirsek. Sabit bir yerde de durmuyor. Galiba daha yeni doğurdu. Yazık ya. Birleşik. Mutasyon olayı bu galiba. Şey olduğu için arkadaşlar güzel gösteremiyorum. Kusura bakmayın. Güzel bir yavru aldık gerçekten. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yorum atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok sevindirirsiniz.